Minecraft dünyasına 10 kalple değil de 5 kalple başlasaydınız. Evet, sorularınızın cevabı olan CançıkCraft'ın ilk sezonu inanılmaz bir ekiple başlıyor. Yaşama başlayan herkesin farklı kalplere sahip olmasını sağlayan Falena bakalım ters maskeye kaç kalp verdi? Evet, bu Falena. Lütfen bizi acı ne olur, hayır. Aa,
Ay maskeyi aldı.
Bırak, vallahi ben çalmadım elmasları. Aa, pardon, tamam.
Sonunda Maskesi düzelecek, yaşasın.
10. kişisi sen misin kanka?
10 numara adamım kanka, görüyorsun. Pardon, arkamı döndüm sana.
Maske mi? Yoksa gerçek yüzüm mü daha güçlü? Bilemiyorum. Ama o gizem işte tam o yüzden seni seçtim. Wow.
Teşekkür ederim. Biliyor vallahi insandan anlıyor. 15 kalp olmaz olmaz. Tamam, 15.
<laughs> Bak şimdi verdim.
Şu elmas şurada bir elmas düşmüş.
Maske başlıyor.
Ah. Hadi.
Hadi gitti. 6.
15 gitti, 15 gitti.
Altı hala duruyor bak.
Tam 14 var.
Altı hala orada.
14 var. 14. 14 gitti.
6 kalp. 10.
10 tamam tamam. Tamam.
Hiçbir şey değişmedi. 10. kişi 10 kalp verdi.
10 numara adama 10 numara kalp. Hadi bakalım, eyvallah.
Gerçekten öyle yaptı.
Oğlum bir şey değişmedi lan. Gitmeseydin keşke.
Ya boşu boşuna zamanımız. Ben var ya şimdi <laughs> neyse daha.
<laughs> Muhakemeye vereceğim seni.
Şikayet edeceğim.
Hayır, bence bir şey diyeyim mi? Elif'i zaten Şevval'le ben koruyoruz. O kadar dalga geçiyor geçiyor ama Burak'a gidecek. Madende aşağıya düşecek, ölecek.
<laughs> Yüksek ihtimalle olacak. Ne dedi? Ne dedi?
Ne dedi?
Koruduğunuz için zaten ölecek dedi.
Ulan bari.
Gümledim.
Aa!
Yüksekten yere düşürüyor.
Şaka yaptım.
Kendi yazdı.
Şaka yaptım. Şaka yaptım. Şaka. Ama var ya nasıl inandınız?
Ya sana bir şey diyeyim mi? Köpek gibi güldü vallahi kahretsin.
Yanarak ya arkadaşlar tamam, aramızda enayi yok, inandıramazsınız
İnandınız daha demin ya. <laughs> Allah Allah.
Varmış demek ki.
Adam haklı. Burak sen ona vur, belki seni sever.
Dinleme, dinleme.
Vur abi, klavyeyi lütfen daha iyi Minecraft oynayan birine verir misin?
Tabii.
<laughs>
Burak gelsene. Tamam canım, devam ediyorum. Evet geldi, oynuyor.
Bittik arkadaşlar, Burak ilk ölen.
Niye kızlar mı kuruyor?
Chat, ben buna gülmedim bu arada. Ben böyle bir ayrımcılığa asla gülmem. Bu çok ayıp bir şey. Asla
Tasvip etmiyorum. Aynen kanka. Sabahtır kahkaha atıyor.
Biz maskeyle vote ediyoruz.
Ben veto ediyorum bu sefer.
Belki öldüğü zaman göreceğiz bu esprileri.
Axolot buldum ve öldürdüm.
Cani, Axolot'u satardın.
Öldüreceğim. Her gördüğümü öldüreceğim.
Ya ama
Daha da canilik, bu ne lan böyle?
Kızlar hala koruyor musunuz? <laughs>
Koruyorum.
Ne oldu, korunmaya mı ihtiyacın var?
Ha, burayı kesiyoruz. Çok fena laf attı beyler.
Alo, erkeklere laf soktukları yerleri kesiyorsunuz.
Evet zaten keseceğim kanka orayı ya.
Kendinize gelin.
Atmam ki, bana ne?
Diyorum ki.
Öl, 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 öl.
Allah ölüyorum.
Hadi aşağıda yatsın.
Buradan kaçamazsam öleceğim.
Salih'im şöyle düşün. Yaşarken ne işine yaradı? Bari diğer tarafta belki huzur. Devam et.
Ölmedi.
<laughs> Yaz.
Emat diğer tarafa gidersen seni de yanında götürürüm, haberin olsun.
Oo.
Allah tehdit arkadaşlar. Ölüm tehdidi aldım.
Hepiniz duydunuz, şahitsiniz. Salih'i içeri atıyoruz.
Can güvenliğim tehlikede. Siz şimdi Kadınlar Birliği mi?
Ne var?
Ya niye kızıyorsun bana? Dur ya. <laughs> Dostum, Kızlar Birliği mi kurdunuz diyorum yani.
Dostum.
Evet.
Kurduk, katılmak istiyorsan gelebilirsin. Sen zaten bizden birisin.
Oo, bu nasıl laf?
Arkadaşlar
Çok
<laughs> Eyvallah.
ben bu videoda eziliyorum, örseleniyorum.
Hani nerede korusanız da şu emadı. Oğlum balık farmı buldum lan. Kendiliğinden otomatik balık farmı.
Ya.
Onu nasıl buldun?
Şelale var. Şelaleden balıklar düşüyor, ben atopluyorum. Otomatik. 14 tane balığım oldu.
Ben bu madenden çıkıyorum yoksa.
Çıkış yapıyorum. <laughs> Haha, ilk elmas.
Burak Han'ın bu kadar kalbi olup kızlara laf attıktan sonra da bizden daha korkak olması.
Ben attım mı?
Hayır hayır, Burak Hasan'ı atmadı. Biz attık. Teessüf ederim yani.
Hayır, hayır, biz attık.
Heh.
Şeyi nasıl açıyoruz arkadaşlar?
Envanter mi?
Hayır. <laughs> Ya salak.
<laughs>
Şey diyeceğim. Bu nasıl kullanılır bu arada?
Bildiğimi
<laughs> Çok iyiydi.
Servet 3 kazmam var arkadaşlar.
Yemin et.
Servet kim abi? Servet
Ya ne bileyim kimse kim.
<laughs> Ne bileyim kimse ki. Ya oğlum sabahtır elmas kazıyorum, 9 tane birikmiş.
Hayır.
Allah Allah.
Şaka alınmadı.
Aa öldü.
Aa!
Bari verdin.
Ya!
<laughs> İşte bu bari işte.
Ya sen var ya.
Ben beyitlettirdim. Ben beyitlettirdim. <laughs>
Bahri.
Hayır, biri gerçekten
Bahri.
Yemin ederim Buğra abi kaydı kapatıyordu ha.
ölecek.
Az kalmıştı. Çok az kalmıştı. Hani şey dedi.
Kazan Burak'a.
Kaydı kapatıyor. Allah belanı versin.
Elmasa elinize alın. Sonra Q tuşuna basın. Buradan şey veriyor size, kalp veriyor rastgele.
Yap bakayım, hadi deneyelim.
<laughs> Ya Burak evet desen inanacaklar.
Hadi bir denesene maske.
Sen niye bunu bozdun ya?
Maske. Bu kimde işe yarar biliyor musun? Elif'te.
Sibay'da.
Ya. <laughs> Ya o kadar umutsuz bir vaka değil mi ya?
Bak. Abi bu Elif'te çok işe yarardı. Hem kalbe ihtiyacı var, tamam mı? <laughs> Hem de bunu yer yani.
Kanka ben birisine yapmıştım ya ilk. Goleme yok yok hayır hayır, goleme sol tıkla demiştim.
Elif'tir o. O da Elif'tir.
Kime yapmıştım ben? Sima'ya yapmıştım.
Bana dedin onu ya. Bana dedin ya.
Sima'ya da yapmıştım. <laughs>
Bana dedin ki sol tıkla sana gül verecek dedin.
Cidden mi?
Sima'ya da yapmıştım. Evet arkadaşlar, CançıkCraft'ın ilk bölümüne geçmeden önce İstanbul'da ben tam bu videoları çekerken bir deprem olmuş. Bizim burada bina yıkılırken ben zannettim ki onun yıkılma sarsıntısı gerçekten deprem olmuş.
İnşallah sizin evlerde veyahut da sağlığınızda bir sıkıntı yoktur. Öncelikle burada bir tane piramit evi yapacağız. Ve bütün eşyaları ben topladım. Çok basit bir yapımı var. Siz de kendi Minecraft'ınızda bunu yapabilirsiniz. Yani inanılmaz hoş bir görüntüsü de var arkadaşlar. Allah yanlış oldu. Şu şekilde bırakacağız. Ben buradaki blokları kullandım. Yani Deep Slate bloklarını normal tuğla bloğa çevirdim. Tuğla bloklarından şey yaptım. İlk önce polisajı çeviriyorsunuz. Sonra tuğlaya çeviriyorsunuz. Desert temasıyla oyunlu olsun diye aha da böyle bloklar bırakacağız da ben bunu ya yanlış saymışım ya. Yanlış ya. Testo Tayland. Evet, bir beden küçük yaptığımız için burası da oğlum nasıl olacak bu, Allah seni belanı vermesin, her şeyi yanlış yapıyorsun. Hala sallanıyor ev ya. Oğlum bir binayı yıkıyorsunuz, bizim bina yıkılacak ya.
Gerizekalı.
Evet, bir beden küçük yaptığım için birazcık büyütmek zorunda kaldım. Hemen hatamızı ilk başta fark ettik. Çünkü arkadaşlar en sonunda fark etseydim benim hiçbir güç tekrardan bu evi yapmaya zorlayamazdı. Aha da böyle çıkıyorsunuz. Bu kadar yeterli şimdilik. Ben bir köşesini yaptıktan sonra diğer köşeleri yapmış olacağım. Yani otomatikmen bir köşesini gördüğünüzde diğer köşeleri de görmüş olacaksınız. Normalde kırık taşlı kumdan yaptım ya. İnanılmaz bir ismi var. Ben bunun ismini de tam bilmiyorum. Tamam bak burası oldu, okey değil mi? Evet. Bütün yapı aynı. Böyle işte, yes. Sonra burayı, Allah iş kazası. Bir tane cam buraya, iki tane buraya bırakılacak. Yani şu şekilde bırakacağız camları. Oğlum bak bunda bir yanlışlık var. Benim kafamda kurduğum senaryoda bu farklı gözüküyordu. Burası yine geniş oldu kanka. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7. Tamam. Sonra burayı böyle birleştiriyoruz. Bu da tamam. Bunu da böyle birleştiriyoruz. Bir dakika. Tamam, bu da eşit geliyor. Bak eşit geliyor. Buna ne oluyor lan? Aa evet dostum bak. Bunu iç tarafa değil. Burası boş kalacak. Tamam şimdi anladım bak. Benim yanlışlığım, benim yanlışlığım, benim yanlışlığım. Pardon. Affedersin, elim çarptı. Allah belanı vermesin oğlum. Benim yaptığım şeyle hiç alakası yok. Bu aşağıdan abinizin eli ayağına dolaştı. Ne zamandır build yapmıyorum. O yüzden arkadaşlar bu köşeleri yaptıktan sonra diğer köşeler kendiliğinden oturması gerekiyor. Bak şu anda buraya bir tane, buraya bir tane, burayı kır, burayı kır, burayı kır. Tamam mı? Buralara birer tane bırakıyorsunuz. Bak şimdi oldu bak. He. Heh, şimdi oldu be. İşte bu be, işte bu. Yeah. <laughs> Hadi bakalım. Öncelikle arkadaşlar kendimize cüzdan almamız lazım. Çünkü bir uyanığın bir tanesi bir tane dükkan açmış. Benim de kullanmam gereken odunlar maalesef o dükkanda var. Bakalım kiminmiş o dükkan arkadaşlar. İlk öncelikle cüzdan almaya gitmeden bir dükkandaki fiyatlara bakalım. Kapısını da açık bırakmış. Açık demek ki. Salih'in dükkanıymış. 68 tane oak log 2,5 oğlum nasıl konuş lan? Konuşmayı unuttum. Ne Selling 68 diyor, evet. 2,5 liradan satıyormuş arkadaşlar. Şimdi gidelim, bir şu kadarcık da elmasçığım var. 44. Oo, Malatya. Malatyalar hemen like attı videoya. Cüzdancı abimiz burada. Selamünaleyküm. Bu ne lan? Burakhan'ınki var. <laughs> Tamam pardon, özür dilerim, özür dilerim. Sen hemen sinirlenme. Kendi cüzdanımı alacağım. 300 lira diyor. Nasıl lan, param yok lan. Nereden? Elmas mı satacağız burada? Aa evet, elmas satmamız lazım. Bankacı selamünaleyküm. Sırtındaki yük ağır biliyorum ama. Kaç para bu? 10 lira. 10 lirası bir tane elmas. 10 liraysa 440 lira mı olacak? 10 lira. Hepsini ben böyle mi satacağım lan? Tamam, 19 tane güzel. Oğlum dolandırıldın mı? 19 elmas karşına yüzde çek aldın. 24 oldu.
Oğlum Allah belanı ver lan, para verin lan, dolandırıldım dolandırıldım. Banka tarafından dolandırıldım, dur bakayım.
44 tane sattım. 240. Lan çekler kullanılmıyor. <laughs> Hayır ya. Para verin, nereye şikayet edeceğim? Var ya, bizi çok fena dolandırdılar arkadaşlar. İnanılmaz bir şekilde hayretler içerisindeyim. Ben böyle dolandırılacağımı zannetmiyordum. Bana çekleri verdiler ama eksik verdi. Adamın acele etmesinden anlamalıydım. Şuralara da birkaç tane şunları bırakacağız. Bunların üzerlerine oha yine tam yetti ya. Ben var ya inanılmaz süper oynamaya başladım. Zaten öyleydim. İyicene mükemmel oldum he. Şimdi arkadaşlar ben her şeyi yaptım. Şöyle şu şekilde şuralar açık kalmış. Buraları böyle kapatalım bir. 8 tane kamp ateşi vardı. İnşallah bunları buraya 4. O yine tam yetti. Vallahi var ya, ben matematiksel olarak birazcık zekileşmiş olabilirim ha. Allah. Tamam tamam, iyi oldu. Allah seni kahretmesin kapının. Tamam. İnşallah diğer kapılar böyle değildir. <laughs> Ya hepsini mi böyle koymuşum ya? Ya var ya oğlum hiçbir şey... Ya ne oldu, nazara mı geldi bu ev? Anlamadım yani, bak başımıza gelmeye kalmadı bu videoda. Dur. İşte bu. Tamam. Bunları da buraya bırakıyoruz. Arkadaşlar evimiz bitmek üzere. İç tarafını da Allah yandım. Ay, bunu kırdığımda gelecek mi? Şimdi iç tarafındaki dizaynı da birazcık değiştireceğim arkadaşlar. İçini ben yüksek ihtimal şurası odam olacak. Burası tarlam olacak. Burası madenleri pişirdiğim yer olacak. Burası da ıvır zıvır enchant bastığım yerler falan olabilir. Ev şimdilik bu kadar küçük olacak. Sonrasında aşağı katları birazcık daha büyüteceğim. Ben yine eşit yapmışım. Vallahi elimde yine malzeme kalmadı. Güzel oldu bu. Allah. Ne oluyor? Her şey birbirine giriyor. Vallahi birbirine giriyor. Şuraya şimdilik toprakla dolduracağım. İç dizaynını sonrasında yapacağım arkadaşlar. Görmüş olduğunuz gibi yine dolandırıldık. Abinizin peşini yine şanssızlık bırakmıyor arkadaşlar. Ama bir şekilde halledeceğiz. Merak etmeyin. Merak etmeyin. Halledeceğim. Şuralara da destek yerleri mi yapsak ya? Şuralara aslında şuradan aşağıya doğru inen bir yer yapsam daha güzel olur. Dur bakalım. Neyse sonrasında tekrardan yaparız. Evet, hepsi bu kadardı arkadaşlar. Umarım beğenmişsinizdir. Dolandırıldık. İlk dolandırılan ben oldum valla. Bir sonraki CançıkCraft'ın yeni bir bölümünde görüşmek üzere. Hoşçakalın. Bir sonraki bölümde yüksek ihtimal enç basacağız. Bir de şu paramı geri alacağım. Paramı verin. Paramı geri istiyorum. Paramı verin ya.